Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda sizlere 3-9 Mayıs'ı anlatıyor olacağım. Umarım sağlığınız, sıhhatiniz yerindedir. Biliyorum biraz kısıtlama içerisindeyiz. Zorlu günler bizi bekliyor ama sonrası güzel olacak diye tahmin ediyorum. Tutulma sürecine gidiyoruz çünkü çok önemli. Mayıs, Haziran bizleri bekliyor. Evet, bu haftaya başlamadan önce yine videolarımı beğeniyorsanız abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar diyorum. Ve şimdi başlıyorum. Evet, bu hafta Ay Kova burcunda başlıyoruz. Demek ki biraz daha objektif olmak isteyeceğimiz, arkadaşlarla olmak isteyeceğimiz, sosyal çevremizin daha ön planda olduğu bir süreçte haftaya başlıyoruz diyebilirim. Biliyorsunuz geçen hafta Salı günü bir dolunayımız vardı Akrep Burcu'nda. Böyle bizi değiştirdi, dönüştürdü, Türkiye'yi çok etkiledi, kapanma sürecine gittik vesaire. Bireysel hayatlarımızda da yine beklenmedik sırlar ortaya çıktı. Biraz krizli, karar vermemiz gereken belirteçler ön plandaydı. Bu hafta onun etkisinde devam ediyor olacağız ama tabii ki gökyüzünde çok önemli etkiler de var. Şimdi onlardan bahsedeceğim size. Sonra yükselen burçlarınıza göre sizleri neler bekliyor kısa kısa değiniyor olacağım. Bu hafta dediğim gibi ay küçüldüğü için artık dolunay sürecinden sonra rejim için de önemli bir hafta olabilir. Zaten Ramazan'dayız, mübarek Ramazan'da. Biraz böyle vücudumuzdan bir şeyleri attığımız, detoks programları yaptığımız, daha az yediğimiz bir süreç bizler için sağlıklı olacaktır. Ay da küçüldüğü için yine biraz daha böyle paylaşma duygusu yükselir. Hem maddi olarak hem manevi olarak paylaşma duygusu yükselir. Bilgi alışverişleri artar. Bundan tatmin oluruz. Mesela benim küçülen ay fazında doğmam da yine bu işi yaparken çok fazla memnun olmamla alakalıdır diyebilirim arkadaşlar. Genel olarak böyle bir etki var. Zaten evlere kapandık, artık paylaşımlarımızın artacağı, biraz daha o alana yöneleceğimiz bir süreç olacağını da söyleyebilirim. Gelelim haftanın geneline. Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Merkür neydi? İletişim gezegenimiz, konuşma gezegenimiz, düşünme gezegenimiz. Nasıl iletişim kurduğumuzu anlatan gezegen. Merkür tahtında, yani Merkür İkizler Burcu'ndayken iyi çalışır. Ne demek bu? Hem iyi hem kötücül yönlerini çok net bir şekilde ortaya koyar arkadaşlar. Ne zamana kadar derseniz 4 Mayıs'tan başlıyor, 11 Temmuz'a kadar Merkür İkizler Burcu'nda olacak. Bunun anlamı, yani bu çok uzun sürenin anlamı, yılın ikinci Merkür Retrosu'na hoş geldin diyoruz arkadaşlar. Ne zamana kadar? Hemen bakıyorum tekrar, yanlış olmasın. 29 Mayıs ile 24 Haziran arasında Merkür Retro olacak arkadaşlar. Demek ki bu süreçte evlilikler, sözleşmeler, yeni anlaşmalar, İkili ilişkilerde konuşmalara biraz daha dikkat ediyoruz. Yeni bir şey imzalamıyoruz. Var olan şeyi tekrardan prova ederek doğru mu değil mi bunu değerlendirmeye gidiyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Bilenler bilmeyenlere lütfen duyursun. Çok önemli bir süreç. Ne zamana kadar? 24 Haziran'dan sonra da 11 Temmuz'a kadar Merkür normal halinde, normal seyrinde İkizler Burcu'nda olacak. Şimdi bu süreçte ne olur? Merkür İkizler Burcu'nda olduğunda, ben sonrasında açılarına göre yine değineceğim. İşte Neptün'le karesi olduğunda ya da zorlu açıları olduğunda dikkat edilmesi gereken şeyler var. Mesela dolandırıcılıklar vesaire. Hem internet üzerinden hem hırsızlıklar. Çünkü Hermes yani Merkür hırsızlıkla da alakalı cin fikirli bir gezegenimizdir. O yüzden bu dolandırıcılıklara çok dikkat etmemiz gereken bir süreçteyiz. Onun dışında paylaşımlar artar. Eğer sosyal medya ile ilgili, YouTube kanalı ile ilgili bir şey girişimler yapmak istiyorsanız Merkür'ün düz olduğu tarihlerde, retro olmadığı tarihlerde değerlendirebilirsiniz. Yani sosyal medyada paylaşımlar yapmak adına güzel. Yeni eğitimlere başlamak, seyahat etmek anlamında yine güzel. Tabii ki korona dahilinde düşünüyoruz bunları. Hepsini %100 yapabileceğimizi düşünmüyorum. Güzel başlangıçlar olacak. Kuzey Ay düğümüyle kavuşum olacak. Satürn'e çok güzel bir üçgen olacak. Bunların tarihlerini de veriyor olacağım arkadaşlar. Bunun haricinde el kol yetenekleri artar. Resim, müzik vesaire, bu kolla yapılan işler. Mesela benim oğlum bateri çalıyor. Hani bateri çok iyidir bunun için. Ya da şu an aklıma gelmeyen yaratıcı bir sürü sanat, el kolla ilgili güzellikler getirebilir. Ki keza pazar günü de Venüs İkizler Burcu'na geçiyor. Artık ilişkilerimiz de İkizler Burcu tadında devam etmeye başlıyor. Bu ne demek? Venüs Boğa burcundayken ilişkilerimiz çok stabildi, para ve maddiyat odaklıydık. Risk almayı sevmiyorduk. İlişkiler huzur ve şükür dahilindeydi. Sadakat ön plandaydı. Şimdi Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Bunun anlamı ilişkilerde ikircikli durumlarda kalabilme. Yani özellikle ikizler, terazi ve kovalara güzel etkileri olacak ama genel olarak flörtözlük artacak. İki kişi arasında kalabilme, kararsızlıklar yaşayabilme durumu var. Çünkü Venüs ikizlere geçtiği zaman aşk gezegenimiz Venüs ikizler burcuna geçtiğinde biraz daha böyle heyecan duymak isteyeceğiz, flört etmek isteyeceğiz. Seksilik biraz daha zekayla eşdeğer olacak. O yüzden çok fazla bedene ya da görünüşe değil zekaya önem verdiğimiz bir sürece geçiyor olacağız. O yüzden teraziler, ikizler ve kovalar çok güzel etkilenirken koçlar, aslanlar, yaylar da bundan nasibini alacaklar güzel anlamda. Tabii ki detaylı olarak daha güzel etkilerinden bahsediyor olacağım ama şimdi gün gün biraz daha değinmek istiyorum. Bir de bu hafta özellikle Venüs'ün ve Merkür'ün Boğa burcunun son derecelerinde olduğunu da hatırlatmak istiyorum. Burası algoloid derecelerdir. Hem boğaz enfeksiyonlarına hem ilişkilerle ilgili tutku, şehvet ve talep artışına sebebiyet verir. O yüzden biraz algoloid yıldızları biz sevmeyiz. Dikkat edilmesi gereken bir hafta. Harcamalar artabilir. İlişkilerdeki Kötücül durumlar artabilir. O yüzden Venüs'ün son dereceleri tehlikeli diyebilirim. 6 Mayıs'tı galiba. Evet, 6 Mayıs'a dikkat etmemiz gerekiyor. Özellikle Perşembe günü. Ki Perşembe gününe gelince tekrar değineceğim. Venüs'ün önemli bir açısı var. Şimdi gün gün bahsedeyim. Ondan sonra yükselen burçlarınıza göre bahsediyor olacağım. Pazartesi günü çok karışık bir gün arkadaşlar. Yani abartıya da müsait bir gün. Venüs Neptün'ün çok güzel bir açısı var. Sanatsal ve manevi konularda değerlendirebileceğiniz bir gün. Ama Merkür Jüpiter kare açısı var. Yani bu ne demek? Biraz abartılı konuşma, kibirli konuşmalar, maddiyatla ilgili abartılı harcamalar verebilir. Bu gibi konularda da çok fazla inat gösterebiliriz arkadaşlar. Dikkat. Keza Güneş-Satürn karesi var. Burada da dikkat etmemiz gereken bir süreç. Özellikle eril figürlerden çok destek alamayabiliriz. Akşam saatlerinde de Ay-Satürn kavuşumu var, Ay-Güneş karesi var. Yani burada da biraz gergin olacağımız, biraz daha baskı altında hissedeceğimiz bir pazartesi olabilir. Salı günü Merkür İkizler Burcu'na geçiyor. Demin saydığım etkiler mevcut. Biraz daha iletişim ön planda. Akşam saatlerinde talepleriniz biraz artış gösterebilir. Kadınlarla anlaşmak bir nebze zor olabilir arkadaşlar. Çarşamba gününe geliyorum. Bereketli bir gün. Ay-Jüpiter kavuşumuyla başlıyoruz. Ve çarşamba günü saat 03.05'te 05.08 arasında ay boşlukta olacak. O saatte uyuyor oluyorsunuz diye düşünüyorum. O yüzden sabah 5.08 sonrası ay balık burcuna geçtiği için duygusal ve empatik bir güne giriş yapacağımızı söyleyebilirim. Akşam saatlerine doğru Ay Merkür karesi var ama sonrasında Ay Mars üçgeni var. Yani birilerine yardım etmek, merhamet etmek açısından güzel ama duygu ve düşünceyi dengelemek açısından biraz zor bir gün olabilir. Perşembe gününe geliyorum arkadaşlar. Ay Balık burcuna geçecek ve kadersel ay düğümleriyle çok önemli kontakları var. Yani bu ne demek? Özellikle birine yardım etmek, merhamet etmek, bağış yapmak sizi bir adım ileri götürebilir. Çok kadersel karşılaşmaların olabileceği bir süreç arkadaşlar. Önemli kararlar verebilirsiniz bu süreçte. Özellikle duygusal kararlar. O yüzden çok fazla etki altında kalmamaya çalışın. Venüs-Plüton'un bir üçgeni var. Bu ne demek? İlişkilerde tutku, şehveti arttırır, sahiplenme duygusunu arttırır, sizi değiştirir, dönüştürür arkadaşlar. Özellikle maddi olarak güç getiren bir durumdur. Eğer böyle bir durumdaysanız lütfen sınanıp sınanmadığınıza dikkat edin. Ama genel olarak bizi değiştirip dönüştürür. Venüs'ün Algol'le birleştiğini unutmayın. Venüs Algol'le birleşirken Plüto ile üçgen açı yapması gerçekten parayla ilgili ya da ilişkilerle ilgili önemli bir sınav sürecinde olduğumuzu gösteriyor olabilir.
Cuma gününe geliyorum arkadaşlar. Cuma günü yine Ay Balık burcunda Neptün'le kavuşuyor. Bugün de yine maneviyatlarımızın çok ön planda olacağı, spiritüel ve maddi çalışma, manevi çalışmalar için uygun bir gün. Plüto sekstili var, Venüs sekstili var. Gayet hoş. Kadınlarla da iyi anlaşıyoruz. İkna kabiliyetimiz de güzel. Psikolojiden anlıyoruz. Karşımızdakinin hislerini algılayabiliyoruz. Çok harika bir gün. Ve sonrasında 10.36 ile 14.52 arasında ay boşlukta olacak. Sonra ay Koç burcuna geçiyor. Demek ki 14.52 sonrasında biraz daha enerjik bir gün olacak. Biraz daha atak olacağız. Spor yapmak isteyeceğiz. İşlerimizi kolay hallediyor olacağız. Cumartesine geliyorum. Biliyorsunuz Ay Koç burcunda devam etmekte. Ve çok böyle Ay Merkür sekstili, Ay Mars karesi olduğu için özellikle sakatlıklara dikkat edin. Zaten hafta sonu Mars'ın keskin açıları olduğu için özellikle mideye, yeme içme hastalıklarına, gastrit gibi problemlere dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Özellikle haritanızda Ay, Oğlak, Yengeç, Koç ve Terazi'de ise bu hafta ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Keza yükseleniniz de bu burçlardaysa ekstra dikkat etmeniz gereken bir hafta sonu olabilir. Venüs-Jüpiter karesi olduğu için abartılı harcama durumları olabilir. Özellikle kendinizi tatmin etmek için Ay Koç burcunda olduğu için söylüyorum. Fazla harcama yapabilirsiniz. Venüs'ün Boğa burcunda olduğunu ve Jüpiter'le kare yaptığını söylemek istiyorum. Arkadaşlar tatlı ihtiyaçlarınız da artabilir. Tatlıya, yeme içmeye düşkünlüğünüz hafta sonu artabilir. Ne dedim? Mideye dikkat. Geliyorum pazar gününe. Artık Venüs burç değiştiriyor. İkizler burcuna geçiyor. İkizler dönemine başlıyoruz arkadaşlar. Hem Venüs hem Merkür ikizlerde olduğu için daha fazla iletişim odaklı olacağımız, konuşacağımız, bol dedikodunun olduğu, naif konuşmaların olduğu harika bir sürece geçiyoruz diyebilirim. Tabii ki sadakat seven, çok sabit burçlar için pek sevilmeyen bir konumdur ama ikizler, yay, balık ve başaklara da güzellikleri olacak. Evet, bunlardan bahsettikten sonra pazar günü akşam saatlerinin gergin geçeceğini de belirtmek istiyorum. Ve geliyorum yükselen burçlarınıza. Onun öncesinde arkadaşlar Venüs ikizlerden bahsetmek istiyorum bir tık daha. Mesela Orhan Pamuk'un Venüs'ü ikizler burcunda, Şeyma Subaşı'nın Venüs'ü ikizler burcunda, Sıla'nın Venüs'ü ikizler burcunda. Aklıma gelen Venüs ikizler bunlar. Yazmayı çizmeyi çok seven, naif konuşmaları olan, özellikle Venüs birinci evdeyse ve ikizler burcundaysa eli kolu çok naif ve güzel olan, uzun hatları olan, zayıf ince bedenli insanları anlatır. Bu insanlar bir şekilde toplumda hoş gözüken naif insanlardır diyebilirim ama ikircikli durumları da çok ön plandadır. Sık flört ederler, sık partner değiştirirler. İlişkilerde zeka ve konuşma onlar için çok önemlidir demiştim. Bunu da böyle ekledikten sonra ve geliyorum yükselen burçlara.
Evet sevgili yükselen koçlar, biliyorum bu süreçte Akrep Dolunay'ı sizi genelde para konularında, eşle ilgili konularda fazlasıyla etkiledi. Borç alacak kredi meselelerinizi halletmek istiyorsunuz. Bunlarla ilgili beklenmedik durumlarda yaşamış olabilirsiniz. Umarım sizin hayrınıza olmuştur bu durumlar. Çünkü beklenmedik durumlar, açığa çıkan sırlar biraz can sıkıcı olmuş olabilir. Zor bir dolunaydı. Çünkü bu hafta Venüs ve Merkür'ün artık 3. evinize geçecek olması, özellikle Salı'dan sonra Merkür'ün 3. evinize geçecek olması iletişiminizin çok artacağını, özellikle yakın çevre, kardeşler, komşular bu gibi kişilerle daha fazla iletişim ağınızı genişleteceğinizi söyleyebilirim. Yine sosyal medya, bir şey yazmak, çizmek, kitap yazıp çizmek, tez teslim etmek bu gibi konularda da güzel gelişmeler olacak. Özellikle pazardan sonra, çünkü Venüs her zaman söylediğim gibi çok sevilen bir gezegendir. Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi de iletişiminizin çok hoş bir dile bürüneceğini söylüyor arkadaşlar. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Geliyorum yükselen boğalara. Bu hafta biraz Venüs ve Merkür'ün ikinci evinize seyahat etmesinden başlayalım. Artık o Mars ikizlerdeyken, yani bir önceki süreçten bahsediyorum. Çok para harcadınız. Şimdi biraz para harcama dışında biraz da para kazanmayı deneyimleyeceksiniz arkadaşlar. Çok güzel bir süreçteydiniz. Bu hafta ikili ilişkilerle ilgili önemli kararlar verdiniz. Belki hayatınızdan birilerini çıkardınız, gitmeyen ilişkilerinize son verdiniz ya da yeni birilerini hayatınıza aldınız ve bundan sonra sizin için daha aydınlık olacak diye düşünüyorum. Geliyorum işte bu Venüs Merkür'ün ikinci evinizde olma durumuna. Fazlasıyla para kazanacak ve bunu çok değerli hissedeceksiniz ama sonrasında da biraz para harcayabileceksiniz. Nelere para harcayacaksınız? Kadınsal konulara, estetik konularına, biraz daha eğitim konularına para harcayacaksınız diyebilirim bu süreçte. Ama kazanımlarınız da güzel olacak. Kendinizi de çok değerli hissedeceğiniz bir süreçte olacaksınız arkadaşlar. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum ve geliyorum ikizlere. Sizin sezonunuz açıldı arkadaşlar. Venüs ve Merkür birinci evinizde seyahat edecek. Bu hafta biliyorsunuz, daha doğrusu geçen hafta bir akrep dolunayımız vardı. İş ilişkileriyle ilgili önemli durumlar yaşadınız. Sağlıkla ilgili önemli krizler atlattınız belki. Ama bu hafta artık özellikle pazardan sonra auranız artıyor, güzelliğiniz artıyor. İkili ilişkilerde daha fazla ikircikli durumlar, kararsızlıklar olabilir. Ama hayatınıza çok güzel aşklar gelebilir. Çok güzel ilişkilerden teklif alabilirsiniz. Bir ortaklık teklifi alabilirsiniz ve kendinizi çok iyi ifade ettiğiniz bir süreçte olacaksınız.
Merkür'ün retro olduğu tarihleri unutmayın çünkü sizi Merkür yönetiyor. Merkür retro iken özellikle 29 Mayıs ile 24 Haziran arasında gerçekten zorlu bir süreç olabilir. İlişkilerle ilgili iletişime ekstra dikkat etmekte fayda var. Bunun haricinde her şey güzel olacak arkadaşlar. Bu sene sizin seneniz biliyorsunuz. Kuzey Ay düğümü ikizlerden geçtiği için çok başarılı, kazanımlı, güzel bir süreçten geçtiğinizi düşünüyorum. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum ve geliyorum yükselen yengeçlere. Yengeçler bu hafta biraz nasıl bir süreçten geçti? Aşk meşk ilişkileri, çocuklarla ilgili sürpriz durumlar yaşadılar. Ama bu akrep dolunayının sizi çok fazla kötü etkilediğini düşünmüyorum. Size olumlu yansımaları olabilir arkadaşlar. Venüs Merkür 12. evinizde seyahat etmeye başlayacak artık bu haftayla birlikte. Bunun anlamı en çok gizli ilişkilere çekilmek isteyen burç siz olacaksınız. Aman ha diyeyim, dikkat edin. Bu süreçte size gelen ilişkiler, flörtler ya da kadınlara ekstra dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle genç kadınlara. Sizi baştan çıkarmak ya da aklınızı çelmek isteyebilirler. Aman ha, ilişkiniz varsa bu süreçte dikkat etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Merkür 12. evinizde olacağı için ruhsal danışmanlıklar almak, spiritüel danışmanlıklar almak, terapiye girmek çok iyi gelebilir. Bir de yazmak çok iyi gelebilir. Mutlaka öneriyorum. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum arkadaşlar ve geliyorum yükselen aslanlara. Yükselen aslanlar bu geçtiğimiz haftaki dolunayla birlikte ev, yerleşim, aile konularıyla ilgili önemli kararlar aldılar diye düşünüyorum. Evde bir tadilat geçirmiş olabilirler. Önemli bir kariyerle ve evle ilgili önemli bir çelişkide kalmış olabilirler. Umarım hayırlı olmuştur. Sonuçları almışsınızdır arkadaşlar. Ama hala etkisindeyiz. Venüs ve Merkür'ün artık 11. evinizde seyahat etmeye başlaması kariyerle ilgili çok güzel getirileri olacak sizlere. Neden derseniz kariyerden kazançlarınız artabilir. Arkadaşlarınızla önemli projelere imza atabilirsiniz. Sosyal anlamda da çok gelişeceğiniz, konuşulacağınız ve görüleceğiniz bir sürece geçiyorsunuz. Sizler için harika bir süreç başlıyor. Merkür'ün retro olduğu tarihlere dikkat ettiğiniz sürece sizin için de çok güzel bir dönem olacak yükselen aslanlar. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum ve geliyorum yükselen başaklara. Evet, yükselen başaklar geçen hafta biraz daha kardeş, yakın çevre bu gibi konularla ilgili özellikle fikirlerinizi dile getirirken sivri çıkışlar yapmış olabilirsiniz. Biraz bu sizi etkilemiş olabilir. Özellikle yakın çevrenizi etkilemiş olabilir arkadaşlar.
Venüs Merkür'ün artık 10. evinizde seyahat etmeye başlaması çok güzel iş teklifleri alacağınızı söylüyor. Hatta bir değil iki tane teklif alabilir. Bu ikisi arasında karar vermekte zorlanabilirsiniz. Çok güzel bir süreç olacak. Özellikle kadın figürlerle birlikte, genç erkeklerle birlikte çok güzel bir süreç oluşturabilirsiniz. Fakat Merkür retroyken, özellikle tekrar bakıyorum tarihine yanlış olmasın, 29 Mayıs 24 Haziran arasında, bu 29 Mayıs ayrıca Merkür'ün durağan olduğu süreç. Retro 1-2 gün sonra başlıyor ama ben durağan süreci de bunun içine katıyorum arkadaşlar. Siz de dikkat edin. Çünkü durağan konum retrodan daha zor bir konumdur. Onu da değerlendirmeyin. Yani o günlerde de iş yapmayı değerlendirmeyin. Demek ki bu süreçte 24 Haziran'a kadar özellikle iş konularında ya da ebeveynlerle ilgili konularda karar vermekte zorlanabilirsiniz. Bu süreçte size çok fazla baskı gelebilir. Zihninizi boşaltmak için meditasyon yapmanızı öneriyorum. Çünkü siz de İkizler Burcu gibi Merkür'ün yönettiği burçlardan bir tanesisiniz. Merkür retroları en çok sizleri vuruyor arkadaşlar. Dikkat etmenizi öneriyorum. Yine de çok güzel olaylar size gelecek eminim, biliyorum. O yüzden güzel bir süreçte olmanızı diliyorum. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum ve geliyorum yükselen terazilere. Evet, teraziler bu süreçte biraz neyle ilgili geçen hafta sıkıntı yaşadılar ya da sürpriz durumlar, parayla ilgili. Özellikle kendi kazandıkları paraların haricinde başkalarının paralarını da edinmek isteyebilir ya da borç kredi alacak verecek gibi durumlarda çok fazla inişli çıkışlı durumlar yaşadıkları için kendi kazançlarından da harcama durumunda kalmış olabilirler. Bu süreç size yeni bir kazanç kapısı da açmış olabilir. Umarım sizin için güzel geçmiştir arkadaşlar. Bu hafta ise Venüs Merkür'ün artık 9. evinize geçmesi size de çok güzel haberler getirecek. Çünkü 9. ev benim en sevdiğim evlerden bir tanesidir. Mesela uzak çevreniz, eşinizin yakın akrabaları, bunlarla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayabilirsiniz. Uzaktan birileri size misafir gelebilir. Yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bu korona süreci, kapanma süreci bence size yarayacak yükselen teraziler. O yüzden bu açıdan güzel değerlendireceğinizi düşünüyorum. Online aşklar başlayabilir eğer bekarsanız. Bunun dışında da eğitimlerinizin sonucu çok güzel olacak. Sizi geliştirecek bir döneme giriyorsunuz arkadaşlar. Ama neye dikkat edeceğiz? Merkür'ün retro olduğu tarihlerde yeni bir eğitim, yeni bir seyahat başvurusu yapmayalım. Eğer bir mahkemeniz varsa çözümlenemeyen bir mahkeme, o tekrar gündeme gelebilir. Bunları çözmek için güzel zamanlar ama yeni başlangıçlar yapmak için hayır. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum ve geliyorum yükselen akreplere.
Akrepler çok önemli bir haftayı geride bıraktılar. Çok önemli kararlar aldılar. Özellikle ilişkileriyle ilgili, kendi hayatlarıyla ilgili sil baştan yaptıkları bir süreç. Umarım hepiniz için hayırlı olmuştur arkadaşlar. Hala etkisindeyiz. Venüs ve Merkür'ün artık 8. evinize geçiyor olması bu haftayla itibaren kazançlarla ilgili güzellikler kapıyı çalacak diyor. Özellikle borç alacak, verecek krediler, sigortalarla ilgili konularda önemli gelişmeler yaşayacaksınız. Venüs 8. eve geçtiğinde kötü şeyleri bile iyi algılarız arkadaşlar. O yüzden sizin için de ruh dünyanızı, psikolojinizi düzeltecek bir süreç. Ama Venüs'ün bu Neptün'le açıları ya da Merkür'ün Neptün'le açıları olduğunda ya da Merkür retroya girdiğinde ameliyatlarla ilgili özellikle el kol durumlarına, işte ses tellerine ya da akciğerlere dikkat etmeniz gerektiğini söyleyebilirim. Bu süreç biraz zor geçebilir çünkü 8. ev akrebin evidir. Siz zaten yükselen akrep olarak zorluklara dayanıklı bir burçsunuz ama bu süreç belki sizi bir hastalığı tedavi etmeye de itebilir arkadaşlar ya da okült konularda bir eğitim alıyor olabilirsiniz. Harika bir sürece girmenizi diliyor, harika bir hafta geçirmenizi diliyorum arkadaşlar. Geliyorum yükselen yaylara. Sevgili yükselen yaylar, geçen hafta önemli bir dolunay atlattınız. Çünkü bu dolunay 12. evinizde gerçekleşti. Biraz içe kapanmış ya da kadınlarla ilgili bazı sorunlar yaşamış olabilirsiniz. Zihin dünyanız aydınlandı, bilinçaltınız aydınlandı. Göremediklerinizi gördünüz diye umut ediyorum arkadaşlar. Bundan sonrası hayırlı olsun ama hala etkisindeyiz, bilginiz olsun. Venüs Merkür'ün artık 7. evinize geçiyor olması ikili ilişkilerle ilgili çok güzel bir döneme, ateşli bir döneme geçtiğinizi gösteriyor arkadaşlar. Çok hevesli ve cesur olacaksınız. Daha doğrusu ilişkilerde biraz fikirsel olarak besleniyor olacaksınız ya da eğer evliyseniz eşinizin hayatında çok güzel güzellikler olacak diyebilirim. Biraz derinliklere kaçmak yerine bu dönemi yüzeysel geçirmek isteyebilir. Herkesle ortaklık yapmak isteyebilirsiniz. Sizi de çok etkileyecek bir Merkür Retrosu var. Özellikle taşınma, ikili ilişkiler, evlilik sürecindeyseniz bu sene özellikle 29 Mayıs ile 24 Haziran arasına dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü Merkür Retro olacak arkadaşlar. Bu süreçte eğer bir ilişki, bir evlilik başlangıcı yaparsanız sonrasında pişman olabilirsiniz. Şimdiden uyarmak istiyorum. Bunun haricinde her şey sizin için güzel olacak diye düşünüyorum. Çok hareketli bir sürece giriyorsunuz. Çok önemli bir sürece giriyorsunuz. Çünkü Mayıs ayındaki ve Haziran ayındaki tutulmalar hayatınızda çok önemli dönemeçlere sizi sokacak. Zaten artık bildiğiniz bir sürecin sonucuna doğru gidiyor olacaksınız. Harika bir sürecin sizleri bulmasını diliyorum. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve geliyorum yükselen oğlaklara.
Oğlaklar geçen hafta arkadaş çevresiyle ilgili ya da kariyerden kazançlarla ilgili önemli şok edici olaylar yaşadılar diye umut ediyorum. Umarım güzel kazançlar almışsınızdır. Umarım bir şeyleri geliştirmişsinizdir ama arkadaş çevrenizden birileri de çıkmış olabilir bu süreçte. Kendinizi biraz değişim dönüşümden geçmiş gibi hissedebilirsiniz. Yine de diğer burçlara oranla sizin daha iyi geçirdiğinizi düşünüyorum. Desteklendiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bunun haricinde artık Venüs ve Merkür'ün 6. evinizden seyahat etmeye başlaması biraz yeme içme alışkanlıklarınızın değişeceğini gösteriyor. Belki de tatlıya ihtiyacınız artabilir. Özellikle önümüzdeki pazardan sonra yeme içme artışı ya da iştahınızda bir artış görülebilir. Dikkat edelim arkadaşlar. Yine sağlığınızla ilgili kontrolleri eksik etmeyin. Bu süreçte belki de iyileşme sürecine gidiyor olacaksınız. Çünkü Venüs'ün 6. evden geçmesi bu anlamda güzeldir. Evcil hayvan edinebilirsiniz. Bunlarla ilgili güzellikler yaşayabilirsiniz. Ya da iş ortamınızda beraber çalıştığınız kadınlarla ilgili önemli haberler alacağınız, önemli değişimlere gideceğiniz, toleransınızın artması durumunda kalacağınız bir süreç olabilir. Yani ne demek bu? Bir şeylerde esnemek durumunda kalabilirsiniz. İş aşkları artabilir. İş yerinde birine aşık olabilirsiniz. Birileri size teklifte bulunabilir. İki kişi arasında bile kalabilirsiniz iş yerinde. Bu gibi durumlar olabilir. Hastane aşkları artabilir. Bu gibi etkiler var. Ve neden bahsetmedik? Evcil hayvanınız yoksa hayatınıza bir evcil hayvan da alabilirsiniz. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum ve geliyorum yükselen kovalara. Kovalar, zor bir hafta geçirdiniz biliyorum. Özellikle işle ilgili hırs yapmış olabilirsiniz. Bir şeyleri böyle manipüle etme isteği olmuş olabilir. Hayatınızda bir kadın varsa önemli bir kadın figürü tarafından sürpriz bir olay yaşamış olabilirsiniz. Ya da iş yerinde bir istifa durumu gerçekleşmiş olabilir. Yine de siz yorulmak bilmeden çalışmış, pes etmemiş olabilirsiniz bu süreçte. Umarım harika bir süreç geçmiştir ya da yaptığınız dönüşümler hayırlısıyla size geri dönecektir diye umut ediyorum. Bu hafta Venüs ve Merkür'ün 5. evden seyahat etmeye başlaması aşkın kapıyı çalacağını gösteriyor arkadaşlar. Bekarlara çok güzel bir sürprizim var. Gerçekten çok güzel aşklar ama değişken aşklar gelecek. Yani bu süreçte gelen aşklardan çok büyük, kalıcı, uzun süreli olmasını beklemeyin. Biraz daha böyle dediğim gibi sizi heyecanlandıracak, sürükleyici, tatil heyecanınızı arttıracak, kalbinizi pırpır ettirecek çok güzel aşklar gelebilir. Ama uzun süreçli olmayabilir, bilginiz olsun. Yine de çocuk haberi alabilirsiniz. Bunun dışında hobilerinize, gerçekten sanatsal hobileriniz varsa lütfen üstlerine eğilin. Bu süreçte Venüs Merkür'ün 5. evinizden geçtiği süreçte özellikle Haziran'a kadar bakıyorum, 24 Haziran'a kadar, hatta 11 Temmuz'a kadar çok güzel işler çıkarabilirsiniz. Hobilerinizi işe dönüştürebilirsiniz.
Yazma çizme konularında, sahne konularında, artistik sanatlarda, sporla ilgili konularda çok önemli bir güzel süreç sizleri bekliyor. Değerlendirin arkadaşlar. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Ve geliyorum son burcumuz yükselen balıklara. Evet, biliyorum son burçlar her zaman böyle kısa geçiliyor ama ben uzun tutacağım balıkları. Şimdi balıklar geçen hafta mahkemelerle ilgili bir süreç yaşamış olabilirler. Ya da eşleri varsa eşlerinizin yakın çevresiyle ilgili çok önemli bir haber duymuş olabilirsiniz. Geçtiğimiz bu akrep dolunayı size bence çok kötü gelmedi. Çünkü 9. evde olduğu için hem düşük bir oranda sizi etkiledi hem de yükselenize güzel bir açı yaptığı için eğer haritanızda çok keskin virajlı gezegenler yoksa bu dolunaydan çok sert etkilendiğinizi düşünmüyorum. O yüzden işte bir seyahat programı, mahkemeyle ilgili bir konu, yine eğitimlerle ilgili bir konu ya da inancınızı değiştirecek bir durumla karşı karşıya kalmış olabilirsiniz. Güzel bir süreç olduğunu düşünüyorum. Belki inançlarınız artmış olabilir. Bu gibi konularda belki bir eğitime başlamış olabilirsiniz diye düşünüyorum arkadaşlar. Burası vizyon evidir çünkü. Ya da önemli beklediğiniz bir haber vardır. Onunla ilgili sonuç almış olabilirsiniz. Krizleriniz umarım güzel geçmiştir. Güzel atlatabilmişsinizdir. Venüs ve Merkür artık 4. evinizde seyahat etmeye başlayacak. Özellikle bu pazardan sonra ev yer değişimi, evinizde bir dekorasyon, aile ilgili konularda önemli sözleşmeler, anlaşmalar, konuşmalar yapılabilir. Bir ev alımı satımı yine gerçekleşebilir. Bununla ilgili de Merkür Retrosu'na dikkat etmenizi öneriyorum. 29 Mayıs ile 24 Haziran arasında böyle bir sürece girmemenizi öneriyorum arkadaşlar. Harika bir hafta geçirmenizi diliyorum. Eğer videoları beğeniyorsanız kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Haftaya videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.